Evet arkadaşlar, bugün Among Us karakterleri yapacağız. İlk karakterimiz mavi. Onu yapmak için böyle mavi topu böyle alıyorsunuz. Böyle yuvarlıyorsunuz elinizin avucunda. Evet, şunu alalım. Bunu da alalım. Görüyor değil mi kamera? Şunu şuraya koyalım. Böyle yapıyoruz. Bakın. Siz düzleştirici de kullanabilirsiniz. Şimdi evet, ben daha önceden yapmıştım bunu. Siz isterseniz petlerini de yapabilirsiniz. Çantasını da yaptık. Zaten çantasını yapmak kolay. Crewmate. Şunu şuraya koyalım. Şimdi sıra bunda. Dur. Kahverengi de aynı şekilde alacağız. Ucuna böyle koyuyoruz. Böyle koyup bunu kalemle ortasından bastırıyoruz. Tamam. İşte öbürü de oldu. Sonra mavi bir tane alıyoruz. Buna da aynısını yapıyoruz. Arkasından sonra çantasını yapıyoruz. Sonra bunları katil, katil değil falan yapabilirsiniz. İşte istediğiniz gibi de oynatabilirsiniz. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Böyle yüzünden böyle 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 bastırıyoruz. Oluyor. Tabi bu biraz az olmuş. Tut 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 tut. Hala da az olmuş. Biraz daha bundan alırsak bakalım. Tut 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 tut. Bakayım. Yani mini Crewmate videoları vardı ya. Onlar gibi olmadı mı bunlar da mini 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 petler olmadı mı? Bence oldu. Mini mini yavyulay. Bir sürü adam oluyor. Adam olmayı öğreneceksiniz.
Pıp. Pipi. Popo. Dun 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 dun. Keselim, çıkaralım. Çıktı. Tamam. Siz düz olmasını istiyorsanız düzleştirmek için düzleştirici alet kullanabilirsiniz. Böyle dümdüz. Keşke hızlı çekimde yapmayı öğrenebilseydim. Bu ne be? Çok değişik oldu ama hayırlısıyla. Ve bunu da şöyle alalım. Yeşil biraz kuru sanki. Hı. Şuradan bir tane. Hı. Bütün karakterler hazır. Şimdi size göstereyim. Bir sürü karakter. Ama bunların birisi öyle olması lazım. Bu öyle olsun. Bu ölü. Hı. Bir ölü olmalı. Bir de ghost. Tamam. Ölünün kanını yapıyoruz. Şimdi D D D D D D. Bunun peti de olsun mu? Sonra kemiğini de yapalım. Ben de beyaz boya olmadığı için sarı kullanacağım. Sarı. Bir dakika. Sarı çok uzun. Ve kalın. Bir ölü için bu kadar kalınlık çok. Parmağınızla da yapabilirsiniz ayaklarına. Şu şurada olsun.
Siz bana daha önceden yapmışsınız, yapmışmış falan demeyin. Evet, bu da tuşa bassın. Yok, bu değil. Bu bastı. Şimdi bunu oynatalım mı biz? Kim öldü? Ben öldüm. Hayır, sen ölmedin. Ben öldüm. Sen öldün. Sen. Ha, bir de bunun ghost'unu yapacağız biz. Hop. Beni bu öldürdü. Beni bu öldürdü. Neyse, ben sok koymaya başlayalım. Bunları bir pozisyon veriyoruz, orada kalıyor. Şimdi şapka yapalım mı şunlardan birine? Kırmızıya şapka yapacağım. Oldu bakın. Tıp. Kahverengi normalde hep şu şapkayı alır. O şapkayı da yapacağım şimdi. Tuvalet kağıdı şapkasını. Hatta animasyonlarda da ismi osuruk oluyor. İşte bu benim bir tek şapkam yok. Benim şapka istemiyorum zaten. Şimdi kimin öldürdüğünü kararı verebilmek için bir dakika, şunun ayağını kesmem lazım. Zaten böyle kestik ya şimdi biz. Biraz ilerletelim, ilerletelim. Bunu alalım şöyle. Ha. Dümdüz etmemiz lazım bunu. İşte dümdüz. Şuradan da şunu keseceğiz. Ama Among Us'ın oyuncaklarını yapmamaları kötü mü olmuş bilmiyorum. Ben Among Us artık oynamıyorum. Oynayanlar için yapıyorum bunu da. Aslında yapmak da eğlenceli. Vent'in kapağını da şöyle kafasına koyarsak oldu bakın. Sarı katil.
Bu da bunu görüyor. He, sarı da bunu böyle, bunlar da burada konuşuyor. Sarı da bunu şöyle puşaklıyor. Puşaklasın. Aslında bunu yapmak için kürdan kullanabilirim. Şuradan alalım bir tane. Bir küçük kürdan parçası yeterli olacak. Bir küçük kürdan parçası kılıç olabilir. Ve şunu şöyle yaparsa bu da eli, hop. Bu bunu böyle şuraya soksun. Yok ya, ben artık başka bir öldürme yolu yapmak istiyorum. Değişik bir öldürme yolu deneyeceğim. Hop. Benim kafam mı karışık anlayamadım. Ha. Ağzını böyle kocaman açacak. Böyle kocaman açacak. Açacak. Sonra da bu buna. Evet, dişlerini de yapalım. Böyle ağzı açıkken bir animasyonu var ya. Bunu buna takalım. Bunu buna takalım. Bunu da oraya takalım. Nerede o bizim küçük kürdan parçacığımız? Bulamadıysak da başka bir tane yaparız. Hop. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Şunu şuradan soksun. Bu da buradan çıkacak. Bakın. Oldu değil mi? Bak. Böyle şunu şuradan buradan böyle sokuyor. Neyse. Bu da hemen bu durumu görecek. Veya bu burada otursun. Pizzasını yiyecek bu. Pizza şöyle yapılır. Bum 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 bum. Bum.
Yapıştı bu buraya ama. Neyse. Pizzanın daha küçük olması lazım. Pizzayı yapıp hemen geliyorum. Ol artık pizzacık. Düt, düt, düt. Pizza şurada olsun. Şu da şurada olsun. Bu da burada olsun. Pizzanın sucukları önemli. Bakın. Pizzanın sucukları bakın. Bu burada oturmuş pizzasını yesin. Elime şuradan küçük bir tane alıp şu şurada olsun. Bu da tuşa bassın. Kendi Among Us figürlerimizi yapmış bulunuyoruz. Şimdi daha değişik bir renkle yapacağım. Daha değişik bir kırmızıyla. Böyle bir kırmızı bakın. Koyu kırmızı ve açık kırmızı. Bu da katil olacak. Bir katil orada. Bir katil de burada. İki katil olursa bunun ölmemesi lazım. Şimdi bu da şuraya gelsin. Bu da oy versin. Bu da tuşa basıyor. Bakın. Tuşa basıyor bu da. Çok büyük bir alan kullanmadıysanız siz bu alanı makasla kesebilirsiniz. Ben çok büyük bir alan kullanmadığım için kesiyorum. Çok büyük bir alan kullanmadıysanız kesmenizi tavsiye ederim. Hop. İşte daha değişik bir Kesmek için bir büyüğünüzden de yardım alabilirsiniz. Bay bay. Şurayı saymayın. Şurayı saymayın. İşte oldu. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Dön dön. Bay bay.